Davası bulunan 4 aşiret artık barış içinde yaşayacak. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde düzenlenen barış yemeğiyle Dodukan, Çuvan, Türkkan ve Mahalliyan aşiretleri arasında yıllardır süren kan davası sona erdi. Yaklaşık 8.000 kişinin katıldığı barış yemeği için 300 koyun kesildi, 1 ton pirinç, 150 teneke yağ, 1 ton kuru fasulye kullanıldı. 4 aşiret arasında 12 yıl önce bir koyunun çalınmasıyla başlayan ve bugüne dek 5000 kişinin hayatına şehir ilçesinde düzenlenen barış yemeğiyle Dodukan, Çuvan, Türkkan ve Mahalliyan aşiretleri arasında yıllardır süren kan davası sona erdi. Binlerce kişinin katıldığı barış yemeği için 300'e yakın koyun kesildi, 1 ton pirinç, 1 ton kuru fasulye ve tenekelerce yağ kullanıldı. 4 aşiret arasında 12 yıl önce bir koyunun çalınmasıyla başlayan kan davasının sona ermesiyle 20 bin kişi huzura kavuştu. Evet sayın seyirciler, bu
İyi akşamlar. Bu akşam sizlere Ali Kırca yerine ben merhaba diyorum. Ali Kırca şu anda Sovyetler Birliği'nin son devlet başkanı Mihail Gorbaçov'la özel mülakatta. Ali Kırca bu mülakatı ve günün bütün sıcak gelişmelerini size saat 20'de aktaracak. Ancak ben saat 19 randevumuza son anda elimize geçen bir haberle başlamak istiyorum. Sayın seyirciler, Güneydoğu sağlık durumu iyi. Şu anda Yolçatı köyünden Şırnak İkizce Jandarma Taburu'na götürülüyorlar. Evet, bu haberin ayrıntıları için saat 20'de arkadaşımız Mehmet Güç'le Diyarbakır'dan konuşacağız. Ama önce günün diğer başlıkları. Gorbaçov konuğumuz. Gorbi, Türkiye ile ilişkiler için düşlerini anlatıyor. Çankaya'da Demirel dert dinledi Mesut Yılmaz'da otoyol gerginliği sürüyor. Urfa'da barış şenliği, 12 yıllık kan davası büyük ziyafetle bitti. İstanbul Pendik'te panik, polis meçli kadının peşinde. Liselerde şiddet hem
2 yıllık kan davası büyük ziyafetle bitti. İstanbul Pendik'te panik. Polis meçli Kadi Katı. Son küskünlük ve barışma öykümüz için mekan değiştiriyor sevgili seyirciler. Şimdi Şanlıurfa'dayız. Öykümüzün kahramanları 20 bin kişinin hayatına hükmeden 4 aşiret şeyhi. Viranşehir Belediye Başkanı, Şanlıurfa Valisi ve 10 tarikat şeyhi. Dekorsa 300 koyunun kesildiği, 1 ton pirinçle pilav yapıldığı bir ziyafet. Evet, koyun hırsızlığıyla başlayıp tam 12 yıl süren kan davası nihayet bitti.
Dodikan, Çuvan, Türkkan ve Mahiyan aşiretleri arasında bir koyun hırsızlığı yüzünden başlayan kan davasının bugüne kadarki bilançosu 5 ölü, 40'tan fazla yaralı. Daha da kötüsü 4 aşirete mensup 20 bin insanın yıllardır yaşadığı ölüm korkusu. Evet, 12 yıldır kol gezen ölüm korkusuna son vermek için taraflar Viranşehir Belediye Başkanı Halil Keleşabidoğlu'nun evinde bir araya geldi. Günler öncesinden hazırlıkları başlayan barış sofrası için 300 koyun kesildi. Kazanlarla yapılan yemek için 1 ton pirinç, 1 ton kuru fasulye, 150 tenekede yağ kullanıldı.
Yanlasın, güzel olsun. Aşiret davası içindir.
Tören giriş kapısına barışı simgeleyen beyaz bayrağın ve Türk bayrağının asılmasıyla başladı. Töreni izleyenler arasında barış çabalarına büyük katkısı olan tarikat şeyhleri de vardı. Ardından Şanlıurfa Valisi Ziyaeddin Akbulut taraflara seslendi.
Gelecek kuşaklara, evlatlarınıza ve çocuklarınıza bırakacağınız bana göre en büyük miras budur.
Ve 12 yıldır süren kavga ellerin birleşmesiyle son buldu. Sıra barış sofrasına oturmaya geldi. Bu kez kıl çadır ve yer sofrası yoktu. Ama pilav ve kelle sofranın baş yemeği. Yüzlerce kişinin katıldığı barış sofrası en çok çocukları sevindirmişti. Artık korkmadan okula gidebileceklerdi.
Kan davası artık olmasın. İnsanlar huzur içinde okula gidip gelsin. Bir daha kavga istemiyorum.
Yemek sonrası vali ve belediye başkanının huzurunda el sıkışılarak barış anlaşması bir kez daha perçinlendi.